Soğuksa ben giremem.
Vallahi soğuk.
Ilık.
Ilık mı?
Evet. Aa. Oh be, çok iyi. Girsene.
İnanayım mı sana?
İnanıyorum. İnan. Çok güzel, çok güzel.
İnanmıyor kız. Çok mu inanayım ılık olduğuna?
Daha da.
Dalıp da mı? O zaman soğuksa geri çıkamam ama.
<laughs> Ya dene dene.
Deneyeyim mi?
Evet denersen sana on bin lira.
Dur. Ha, fena değil, ılık gibi.
Hadi git.
Tamam dur.
Derine git şöyle bak. Şöyle derine git.
Tamam.
Hadi.
Dur üstümü çıkartayım, bekle.
Yoksa sana on bin lira para. Soğuksa da girer.
Hayır, on bin like istiyorum. Denize girersem on bin like istiyorum.
Tamam, on bin like isteriz. Tamam ama bir şey diyeceğim.
<laughs>
Soğuk olsa bile çıkmayacağız.
Tamam.